Merhaba, bugün size iki dakikada varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Ocak vadeli pay varantlarımızın vadelerinin dolmasına yalnızca iki gün kaldı. Bu nedenle Ocak vadeli varantlarımızın tümünü kırmızı risk grubunda görüyoruz. Konuyla ilgili detaylı bilgi için varantlarda risk grubu nedir başlıklı videomuzu izleyebilirsiniz. S P K izni ihraç tabanına ulaşmış olduğumuz varantı ekranda görebilirsiniz. Piyasa yapıcı kotasyonu gösteremediğimiz bu varantta yatırımcılarımızın alım işlemi yaptıkları fiyata çok dikkat etmelerini öneririz. En çok işlem gören varantlar listemizde de bu hafta BIST otuz endeks varantlarının üstünlüğü söz konusu. Ancak burada yapılan işlemlere baktığımızda belirgin bir yön beklentisi bulunmuyor. Yatırımcılarımız ağırlıklı olarak bin beş yüz ve bin beş yüz elli kullanım fiyatlı Şubat vadeli satım varantlarında işlem gerçekleştirmeye devam ediyor. Çanak stratejisine uygun olarak Şubat vadeli alım varantlarında ise bin yedi yüz elli ve bin sekiz yüz kullanım fiyatlı varantlar yatırımcılarımız tarafından tercih ediliyor. BIST otuz endeksi ise yükseliş ivmesini yitirerek hafta başından beri yaklaşık yüzde üç değer kaybetti. Endeks varantlarından sonra en çok tercih edilen garanti varantları oldu. Yatırımcılarımız garanti on ve on altmış kullanım fiyatlı alım varantları ile dokuz on kullanım fiyatlı satım varantlarında işlem gerçekleştiriyor. Önümüzdeki dönemde dördüncü çeyrek bilançoları piyasada oynaklık yaratabilir, yatırımcılarımız beklentileri doğrultusunda varantlarda pozisyon alabilir. Yön beklentisi olmadan yüksek oynaklık beklentisi olan yatırımcılarımız da alım ve satım varantlarını aynı anda işlem yapabilirler. İşlem yapmadan önce sitemizde yer alan varant analiz ekranını kullanmanızı öneririz. Böylece seçtiğiniz varantın beklentinize göre nasıl hareket edeceğini önceden hesaplayabilirsiniz. Son olarak sitemizden varant raporunu artık hem Excel hem de P D F formatında oluşturabildiğinizi hatırlatmak isteriz. Biraz da piyasa tarafına bakalım. A B D'de ek mali pakete yönelik belirsizlik piyasalar üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor. Bu akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide F E D faiz kararı izlenecek. Yarın sabah Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon raporunu açıklayacak. Aşı tedariğinde yaşanan sorunlar ve artan vaka sayıları ise olumsuz gelişmeler olarak gündemdeki yerini koruyor. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.